Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün tavuklu börek yapacağım. Bunun için malzemelerimiz hepsi bu kadar. Yani çok az bir malzeme ile çok lezzetli bir börek yapacağım. Şöyle malzemelerimizi sayayım. 4 adet yufkayı ben böyle sigara böreği sarar gibi böyle üçgen parçalara böldüm. 4 tane yufka var burada. Şöyle kolaylık olsun diye önceden kestim. Böyle üst üste koydum. Hazır böyle üçgen yufkalar hiç hoşuma gitmiyor. O yüzden ben böyle büyük yufkalar alıp kendim kesiyorum. Şöyle yarım kilo tavuk göğsünden kıyma çektirdim. Siz robotta da çekebilirsiniz. Baharatlarımız var. Şöyle 4 tane yumurta, 2 tane şöyle küçük boy soğan ve galeta unumuz var. Başka da bir şey. Bir de sıvı yağ var. Tavuk kavrulurken soğanlarımı hemen doğrayayım. Baharatlarımızda da tuz, kırmızı pul biber, zerdeçal, kimyon, çok az da karabiber kullanacağım. Siz yakıştırdığınız, sevdiğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Baharatlarımı da şöyle tavuğa ilave edeyim. Soğanlarımızı da artık ilave edelim.
Bu burada kavrulurken biz de yumurtalarımızı çırpalım. Bir çimdik tuz. Şöyle geniş bir kabın içine de galeta unumuzu boşaltacağız. İçimiz de hazır. Ocağın altını kapatıyorum. Şöyle bir su bardağı kadar bir yağ ilk önce bir koyalım. Şöyle bir kaşık şöyle koyalım. Çok az daha. Bunu sigara böreği sarar gibi şöyle saralım. Böreğin ucunu şöyle yufkasının ucunu suya batırıp sarıyoruz. Bu şekilde böyle yapmaya devam edelim. İçimizle yarım kilo tavuk kıymasıyla 4 tane yufka tam geliyor. Börekleri ilk önce yumurtaya batırıyoruz. İyice her tarafını yumurtaya buladıktan sonra galeta ununa bulayıp kızgın yağda kızartıyoruz. Şöyle böreklerimizi Gördüğünüz gibi bayağı bereketli bir börek oldu. Yapımı da oldukça basit. Bir de şöyle bir içini göstermek istiyorum size. Şöyle alıyorum. Keselim bakalım içi nasıl. Şöyle gördüğünüz gibi çıtır çıtır. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.